Ya şimdi burayı açıyorsun, bunlar kullanılmaz. Elindeki bagajları ya da bavulları böyle içeriye atıyorsun. Sırt çantan aynı şekilde. Koyacak başka bir şey var mı? Alacağını al.
Yok, kapıyı kilitliyorsun, anahtarı alıyorsun.
Sonra kapıyı kilitliyorsun, anahtarı alamıyorsun. Çünkü dönmüyor. Önce bozuk atacaksın. Sonra 3 euro attın mı? Ona lak diye düştükten sonra şey oluyor işte.
Anahtarı göster bakayım.
Kilitleniyor. Anahtar da bu şekilde. Burada numarası yazıyor. 421 421.
6 euro 24 saatliğine gördüğün gibi açtı. Zaten sadece 24 saatliğine ve en fazla 72 saat kullanabiliyorsun. Kullandıktan sonra bagaja atıyorsun emaneti. Paraları atıp anahtarı kendine alıyorsun.
Aynen. Burada yazıyor. Ama ekstra yapmak istiyorsan ekstra para.
24 saatten sonra ekstra giriyor. Evet. Yani şöyle bir
Yani ya da burasının hepsi şey.
Almanya'da bütün tren istasyonlarında hepsinde var. Bu gördüğünüz bu şekilde.
Küçük köylerde yok.
Küçük köylerde yok. Yok diyor abisi. Bakın. Kırmızı olanlar boş. Anahtarlı olanlar boş yani üzeri.
Yani
Yani bagajımı kime bırakayım, ne yapayım falan demiyorsun. 4 euro. 24 saat. Bugün 19 Kasım. Yarın 20 Kasım. Alman saatiyle saat 12.30. Türkiye saatiyle 14.30'a kadar kalabilir. Gayet güzel işlenmiş.
bitir onu.
Numaralı bir.
Böyle dik.